Bu herife resmen bozuluyorum ha!
Neden?
Ulan, anadan doğma soyunduk yanında, oralı bile olmadı.
Bana da dokundu vallahi.
Ama ben biliyorum yapacağımı. Hele bir akşam olsun.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Ne yapacaksın, ne yapacaksın salak! Ne mi yapacağım? Ne yaptığımı akşam olduğu zaman görürsün.
Aa,
Bir de şu kaltağa gıcık oluyorum ha!
neden?
Neden olacak salak? Biz burada ekmek kavgası yapalım, o da çıksın dalgamızı taşlasın. Ağzına sıçtımının karısı!
<laughs> Ebru be! Acaba bu herifte gizli bir seksilik mi var dersin?
Sekizi dokuzu bilmem ama sana söz veriyorum, en kısa zamanda ne olduğunu anlayacağım.
Ebru! Hadi gel, gel!
Dur patlama! Hüsnü ortalarda yok, nereye gitti?
Etrafı dolanacakmış, birazdan neredeyse döner. <laughs>
Geliyorum!
Muah! <laughs>
Kiminle konuşuyordun?
Hiç, teyzenin biri tuvalet nerede diye sordu da.
Hı. Ha. Ay.
Of mu? Ay!
Geçmiş olsun, ne oldu?
Of mu? Düştüm!
Bak, ben size yardım edeyim.
Ay!
Gelin şöyle. Heh.
Of, ay!
Tamam.
Ay! Hadi canım sen de. Hı? Dur hele, ben sana Ebru'nun ne biçim bir karı olduğunu göstereceğim.
Ne oldu Ebru?
Ananın dini oldu! Tövbe yarabbi, salak!
Sen olmasaydın ben hala oralarda sürünecektim.
Bir dakika. Saat kaç? 7.30. Ay, televizyon!
Buyurun efendim, emriniz.
Bir pilav.
Baş üstüne.
İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Allah, Allah, illallah. Er meydanıdır bura. Pirimiz Hazreti Hamza. Yendim diye yerinme, yenildim diye gerinme. Haydi erler meydane. Allah, Allah, illallah.
Ay, ay, ne oldu?
Gel bakayım, soyun.
Niye evladım?
Soyun, bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın ya?
Soyun.
Ha? Ne oluyor ya?
Gel buraya.
Nereye gidiyoruz?
Gel buraya. Dur burada. İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Salavat getir.
Aleykümselam.
Haydi bismillah. Dur seni bir güzel de yağlayayım.
Ne yapıyorsun? Ne olacak oğlum, ne oluyor?
Yağlan. Oranı buranı, öteni berini. Bir de kendimi yağlayayım güzel şöyle.
İyi. Ne oluyor?
Heh, başla.
Ay, yapma, yapma!
Başla.
Yapma evladım! Ne oluyor ay?
Ne oluyor, su var mı bire?
Ama...
Enayi, burası Kırkpınar.
Yapma ya, yanlış mı geldim ben? Lokanta zannediyordum.
Hayır.
Ha, bırak, bırakma, bırakma beni.
Çıkar şunu be.
Niye, neden o?
Bırak. Ay, Allah kahretsin.
Ne oldu yavrum?
Allah cezanı versin be.
Ha. Ha, kaldır beni, kaldır evladım, kaldır. Ha.
Sen baş pehlivan mısın? Yeni bir pozisyon deneyeyim.
İyi de ama ben pehlivan falan değilim.
Ha, şöyle. Ha, oh.
Ay, aman, ay, aman. Ha, oh, oğlum kaldır dedim sana. Aman, aman düşüyoruz, hep kayıyoruz yahu.
Ay, ay. Ay.
Kardeşim şunları al götür Allah aşkına.
Hadi kalk bakalım. Kalk kalk. Nereye?